Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bir kez daha beraberiz. Football Manager iki bin yirmi üç Mobile'da üçüncü sezonumu da Galatasaray'la geride bıraktım. Çok güzel, çok keyifli bir sezon geçirdim. Öncelikle bunu belirteyim. Ee, hemen mevzuya girelim. Gördüğünüz gibi sezon sonu burada. Gördüğünüz gibi Galatasaray ligde lider oldu. otuz dört maç, yirmi altı galibiyet, altı beraberlik, iki mağlubiyet, yetmiş üç gol atıp on beş gol yedik. Ee, kaç golle, e, puanla? seksen dört puanla lider olduk. İkinci Beşiktaş, üçüncü Fenerbahçe, dördüncü Antalya, beşinci Trabzonspor. Türkiye Kupası'nda finalde Beşiktaş'ı dört bir mağlup ederek kupayı kazandık. Süper Kupa'da sezon başında Beşiktaş'ı yine iki bir mağlup ederek kupayı kazandık ve, ve Şampiyonlar Ligi. Sevgili izleyiciler bakın, e, şöyle, e, pardon, şöyle yapayım. Biliyorsunuz yeni bir, e, düzenleme ile Şampiyonlar Ligi'nde lig olarak oynanıyor. Lig olarak oynadığım ilk sezonda, e, ilk sekize giremedik. İlk sekize giremedik fakat, e, şöyle yapıyorlar galiba. on yedinci bitirdik. dört galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyetle on yedi, on üç puanla on yedinci bit-, bitirdik. E, bu on yedincilikle eleme maçlarına verdi bizi. Şurada hemen ilk eleme maçını, e, göstereyim. Real Betis olması lazım bu. Real Hispalis. Real Betis olması lazım. E, Real Betis'i şurada bakın ilk maç iki sıfır yendim ama ondan önce tabii Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarımın skorlarını gö-, söylemedim. Celtic'i üç bir yendim arkadaşlar ilk maçta ligde, Şampiyonlar Ligi'nde. İkinci maçta Marsilya'ya iki bir yenildim. Üçüncü maçta Milan'la bir bir berabere kaldım. Dördüncü maçta deplasmanda Liverpool'a iki bir yenildim. Beşinci maç Mönchengladbach'la iki bir yenildim deplasmanda. Ve Olympiakos'u iki sıfır yendim kendi evimde. Ve Barcelona'yı deplasmanda bir sıfır yendim. Ve Atletico Madrid'i kendi sahamda bir sıfır yendim arkadaşlar. Böylelikle on yedinci bitirmiştik. Sonra Real Betis'le yaptık. İlk maç, e, deplasman kendi evimde sıfır sıfır kaldım. Sonra deplasmana gittim. E, iki sıfır yenerek Şampiyonlar Ligi'nde, e, üst tura geçmeye hak kazandım. Sonra yetmiyormuş gibi Roma ile eşleştim. İlk maçı iki sıfır, ikinci maçı iki bir yenildim. O turu da geçtikten sonra City ile arkadaşlar bakın. İlk maç bir bir deplasmanda berabere kaldım Manchester City ile. Gördüğünüz gibi. İkinci maç City ile yine evet üç sıfır kendi evimde acımadım. Manchester City'yi üç sıfır yenerek e, adımı yarı finale yazdırmış oldum. Yarı finalde Marsilya, Marsilya ile eşleştik. Güzel bir kuraydı, kolay bir kuraydı. İlk maç bir bir kaldık ama ikinci maçta uzatmalarda e, doksan beşinci ve yüz beşinci dakikada attığım iki golle bu maçı da kazanarak finale kaldım. Finalde de Bayern Münih ile çok güzel e, iki sıfır öne geçti. İlk yarı iki sıfır bitmişti. iki bir yaptım, umutlandım. Sonra üç bir yaptılar. üç iki yaptım. Bir kez daha umutlandım ama maalesef son dakikada dört iki oldu. Böylelikle Şampiyonlar Ligi'nde finalde Bayern Münih'le karşılaşıp yenildim ve finalde veda ettim. Tabii bu da bir ilkti. Üçüncü sezonumda. E, hemen kadromu göstereyim. Öyle çok e, önemli oyuncularım yok. Çok yıldız oyuncularım yok. Bir önceki videomda belirttiğim gibi arkadaşlar, ben oyuncu çıkarıp hem altyapıdan oyuncu çıkarıp oynatıp satıp para kazanmak istiyorum. Hem de tanınmadık e, ve kaliteli oyuncuları çok ucuz bir miktara alıp oynatıp parlatıp satarak para kazanıp böyle keyif alıyorum e, kariyer yaparken. Kariyerlerimde hep böyle yapıyorum. Kalede kalecimi hep kiralıyorum son zamanlarda. Çünkü yeni gelecek oyunculardan kendi oyuncularımı oynatacağım. Bir sene sonra belki oynatırım. Ee, sol bek bu gerçi çok iyi ama bunu ben oynatmadım. Neden? Çünkü kendi oyuncularımı parlatmak istedim. Metehan Baltacı, Nelson vardı satmıştım. Metehan'ı çektim oraya. Ee, Van de Ven gelişimine devam ediyor ama top kapmayı e, on üç de kaldı, on beş falan olması lazım. Olmadı. Büyük bir ihtimalle ya bir sezon sonu satarım, bu sezon başında yani satarım ya da bir sene daha oynatırım. Ee, ve Baran Aksak'ı aldım. Monte ettim ilk on biri arkadaşlar. Çok verim aldım. Bakın altı gol sekiz asist. Bence ideal. Çok iyi değil ama e, ilk başlarda karşıladığı şartlarda. Bunu şimdi bir sene daha oynatıp belki yirmi beş yaşına kadar oynatır sonra satarım. Henüz karar vermedim ve Kazım müthiş gelişti. Geliştirdi kendini. E, yedek e, kiralamıştım ama geliştirdiği için aldım tekrardan ilk on bire. E, bakalım bir gol on iki asistle Kazım Karataş. Sol bek, bunu sol bek olarak almıştım. Evirdim, sağ kanat oyuncusu yaptım. E, orta yapma ve top sürme harika. E, yani şurada rating altı doksan yedi. Golü yok, altı asisti var ama gerçekten çok sağlam bir oyuncu. Ve ben bu Rosas'ı şu an on üç milyon kaça almıştım? bir nokta üçe almıştım gördüğünüz gibi. İşte benim anlatmak istediğim bu. Burger gelişime devam ediyor. Belki sezon sonu satarım. Ee, gelişimi kaldı çünkü.
E, Brescianini İtalyan oyuncu, yine <clears throat> ücretsiz almıştım. Bunu da büyük bir ihtimalle sezon sonu, sezon sonu satarım. Favilli satacaktım. Kimse teklif etmedi. Ama e, işime yaradı. on üç gol, iki asist yedek olarak ve Emre Aydın, pardon Eren Aydın altyapıdan çıktı. Şu, bu arada Şampiyonlar Ligi finalinden sonra ben fiyatını yeni gördüm. kırk milyon yapmış fiyatını. E, normal final maçını oynuyorsun e, ve gol de atıyorsun e, Bayern Münih'e finalde. otuz gol on beş asist elli dört maçta. E, yani Eren Aydın görüyorsunuz. E, şurada yani kadrom bu şekilde arkadaşlar. Böyle çok önemli oyuncular yok. Siz bu kira, kiralık olan oyuncular çok önemli oyuncular ama dediğim gibi oynatmıyorum. Yedekte bırakıyorum. Şampiyonlar Ligi finalinde bir tek bu oynadı işte farklı olarak. Ee, evet, Şampiyonlar Ligi'nden de güzel bir e, sonuç, ikincilikle ayrılıyoruz. Seneye inşallah kupayı almayı hedefleyeceğim. Bu sene hedeflememiştim. Ona rağmen finalde elendik. Seneye daha sağlam kadro kurmak e, niyetindeyim. Bakalım. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorum yapmayı unutmayın. İsteğiniz, arzunuz, farklı kariyer isterseniz yahut soru ve görüş, görüş ve önerileriniz için de yorumlarda bizi, emeğimize destek çıkarsanız sizlere teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.